Düğünümüz La Molita Kalesi'nin geniş salonlarında gerçekleşti. Tıpkı hayal ettiğim gibi. Bu çok harika ve rüya gibi. Aman tanrım, lütfen biri beni çimdiklesin. Serin dağ havası sarhoş ediciydi. Müstakbel kocamın öpücükleri de öyle. Her yer sayısız ışık ve kristal kadehlerin şıngırtısıyla doluydu. Her anını her zaman hatırlayacağım. O gülümsemelerin ve nazik sözlerin her birini hatırlayacağım. En yakın arkadaşlarımızın hepsi buradaydı. Dina ve erkek arkadaşı, Felicia ve yeni sevgilisi Oli. Casanor masaların ilk sırasında oturuyordu. Bakışlarıyla karşılaştığımda karanlık olan gülümsedi ve bana sinsice göz kırptı. Arkadaş kalabildiğimiz için çok mutluyum. Son sırada Jamie'yi gördüm. O da yalnız değildi. Gülümsüyordu, içten bir mutluluk yayıyordu. Küçük Litam yanımda duruyordu. Elinde bir alyans yastığı vardı. Ve tabii ki o vardı. Benim tek ve biricik karanlık olanım. Benimle evlenir misin? Mutluluğumu ve geleceğimi görmek için gözlerinin içine baktım. Evet, evleneceğim. Bir yıl sonra. Mükemmel. Şimdi tek yapmam gereken misafirlerim ve kocamın gelmesini beklemek. Şenlik masasına bir göz attım ve hizmetçiye gitmesi için izin verdim. Gidebilirsin Anna. Karla kaplı bahçeyi seyretmek için pencereye doğru yürüdüm. Gökyüzünden düşen iri kar taneleri patika yolları ve çimenleri kaplıyordu. Ağaçları süsleyen fenerlerin ışığında kar taneleri elmas gibi parlıyordu. Gün olumlu duygularla doluydu ve akşam da daha az heyecanlı olacağa benziyordu. Umarım sonunda sevgili eşimin rüyası gerçekleşecekti. Hoş düşüncelere dalmışken arkamdan gelen sessiz ayak seslerini duymadım. Tanrım, çok acıktım. Haranor bana nazikçe sarıldı. Ellerini omurgamdan kalçalarıma doğru kaydırdı ve dudaklarını omzuma bastırdı. Yemekten mi bahsediyordun? Evet, diğerlerin yanı sıra. Karanlık olana döndüm ve hafifçe kaşlarımı çattım. Çok erkencisin. 9'a kadar beklemiyordum seni. Kocanı gördüğüne pek sevinmişe benzemiyorsun. Ben de birkaç öpücük almayı umacak kadar aptaldım. Neden bu kadar sakinsin? Benden yapmamı istediği ve benim de en az onun kadar istediğim şeyi yapmak yerine onu soru bombardımanına tutmaya devam ettim. Sakin olmamın nesi yanlış? Gergin ya da heyecanlı falan olursun sanmıştım. Omuzlarını silkti. Endişelenmek için bir neden göremiyorum. Sonuçları zaten biliyormuş gibi konuşuyorsun. Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Neşeyle gülümsedi. Beni kendine çekti ve parmaklarını saçlarıma gömüp dudaklarıma şefkatli bir öpücük kondurdu. Bu akşamı sadece sevdiklerimle geçirmek istiyorum. Bunda yanlış bir şey var mı? Sonuçlara gelince yarın her zaman kontrol edebilirim.
Tanrım, ciddi bir dayanıklılığı var. Uyandığımdan beri diken üstündeyim. Oysa o hiç etkilenmemiş görünüyor. Geçen yıl bir periyle evleneceğini açıkladıktan sonra Haranor yarıştan çekilmek zorunda kalmıştı. Ancak 9 ay sonra ulus, seçimin galibinin aniden görevinden istifa ettiğini gördü. Bu olay gazetecilerin Heranor'un sayısız ilişkisini kamuoyuna duyurması ve kendisinin de yer aldığı kışkırtıcı bir videoyu sızdırmasının ardından gerçekleşti. Kocam için bu ikinci bir şans, kaçırılmaması gereken bir fırsat anlamına geliyordu. Böylece bir kez daha yollara düştü ve ülkenin dört bir yanında sayısız röportaj ve miting yaptı. Tüm bu kampanya çok sinir bozucuydu. Herkes davete icabet etti mi? Evet, Oli erkek arkadaşıyla geleceğini söyledi. Casanor'un ise Kare ile birlikte olması gerekiyordu. Yani kabul etti değil mi? Kocamın sesinde bir şüphe notası vardı ve nedenini anlayabiliyordum. Kara pek çok şeyiyle tanınırdı ama kabul edilebilir ve itaatkar kesinlikle bunlar arasında değildi. Eğer reddederse onu bizim eve sürükleyeceğini söyledi. Karanlık olan gözlerini devirdi. Bazen ilk kimin kimi öldüreceğini merak ediyorum. Eğer bu garip ilişki kalıcı olursa ailemizdeki canavarların sayısı 2 kat artacak. Sanırım ben burada birini mi savunmamız gerekiyor anlamadım. Kara'yı seçiyorum. Kara'ya fazla yüklenmemelisin. Onunki gibi bir geçmişle. Sert bir kurabiye olmaktan başka seçeneği yoktu. Casanor'un bu kadar patlamaya hazır bir ilişki isteyeceği kimin aklına gelirdi? O saatli bir bomba gibi. Çoğu kızdan çabuk sıkılır. Karayla ise hiç sıkıcı bir anı yok. Öyle de denebilir. Zamanla konuşma başka bir çifte geçti. Neredeyse görmek için can attığım çifte. Felicia da burada olacak, düşünebiliyor musunuz? Sevgilisiyle birlikte. Daveti kabul ettiğine çok sevindim. Felicia'yı aramaya ya da mesaj atmaya cesaretim yoktu. Bu yüzden uzun zamandır konuşmamıştık. Tiyatroda karşılaşana kadar da konuşmamıştık. Müstakbel kocasıyla birlikte oradaydı. Onu hiç bu kadar aşık ve mutlu görmemiştim. Duyguları onu kanatlandırmış gibiydi. İşlerin onun için iyi gitmesine çok sevindim. Merdivenlerde küçük ayakların gürültülü patırtısı, Rita olan kasırgaya doğru dönmemizi sağladı. Haranor kızını kucağına aldı. Günün nasıldı prenses? Harikaydı. Prenses bulaşıcı bir kahkaha attı. Ben ise evimizdeki diğer perinin o gece kraliçe olup olmayacağını merak ederek endişeyle dudağımı ısırdım. Kraliçe ya da değil, keşke bitmiş olsaydı. Bu kampanya çok zahmetli olurdu. Ne görüyorum ben? Neden hala bu durum için giyinmedin? Lina ve sen bunca zaman ne yapıyordunuz? Kızım onun için hazırladığım güzel elbise yerine gündelik kıyafetler giymişti. Baba, bizimle oynamak ister misin?
Misafirler henüz gelmedi. Bu yüzden neden olmasın. Haranor bana anlamlı bir bakış atarak misafirler gittikten ve Lita uyuduktan sonra da benimle oynamayı çok istediğini ima etti. Lita'nın ameliyatı başarılı geçmişti. Artık içinde Valar'ın büyüsünden eser kalmamıştı. Neyse ki o korkunç şeyler olduğunda çok küçüktü. Bu yüzden onunla ilgili hiçbir anısı yoktu. Ben de kendiminkileri silmeyi başarmıştım. Şimdi kızım tam anlamıyla bir periydi. Hayatlarımızı daha mutlu ve daha parlak hale getiren küçük, hoş bir ışık olan. Kanatları şimdiden büyümeye başladı ama umarım hiçbir zaman engelleyici takmak zorunda kalmayacak. Işık büyüsü üzerindeki kısıtlamalara ve ışık olanlara yönelik ayrımcılığa son vermek Heranor'un kampanyasının odak noktalarından biriydi. Seçkinlerin bu fikri sevdiğini söyleyemem. Ancak orta sınıf genç nesiller ve tabii ki tüm ışık varlıkları aday Karos'u tüm kalpleriyle destekliyor. Şüphesiz o kazanacak ve engelleyiciler geçmişte kalacak. Merhaba Elenia, evini dekore etme şeklini beğendim ve bu kokular gerçekten ağzımın suyunu akıtıyor. Ona sıcak bir şekilde sarıldım. Erkek arkadaşını gülümseyerek selamladım ve masayı gösterdim. Sonra bir salt daha geldi. Yanında nişanlısı vardı. Haranor nasıl? Gergin mi? Ben öyle demezdim. İkimiz arasında huzursuz ve gergin olan benim. O ise her zamanki gibi bir salatalık kadar soğukkanlı. Özetle Haranor. Eminim bu onun için dünyalara bedeldir. Sadece belli etmiyor. Her neyse yakında bir sonraki hükümdarımızın kim olduğunu öğreneceğiz. Felicia ile konuşmaya dalmışken Casanor'un geldiğini fark etmedim. Ne var ne yok, aday Carlos'un zaferini kutlamaya hazır mısın? Tabii ki hazırım. Bu arada Kara nerede? Havaalanında kardeşiyle buluşacak. Bir saat önce bize yazana kadar geleceğinden haberimiz yoktu. Renard'ın bize katılmasını aldırmazsın değil mi? Renard, bu ismi daha önce duymuştum. Ama bu bahsettiğimiz kişinin o olduğu anlamına gelmez. Kara'nın bir kardeşi var değil mi? Evet var. Onu evlat edinen çiftin oğlu. İlginç. Pek sayılmaz. Casanor komik bir yüz ifadesi takındı. Sonuç olarak bu gece bu evde normalden daha fazla karanlık varlık olacak. Ama bu pek de önemli değil. Bu Renard karanlık olan mı? Olabildiğince karanlık. Bu o olmalı. Çok geçmeden Dina Lita'yı getirdi ve masaya oturdular. Birkaç dakika sonra Haranor konukları selamlamak için aşağı indi. Bir alkış tufanı ve erken gelen tebriklerle karşılandı. Kara ve kardeşi hala yoldaydı ama onlar olmadan da aperatifleri yemenin sorun olmayacağına karar verdik. Bu arada ben sandalyede kıpırdanıyor, sabahki doktor ziyaretimi düşünüyordum. Kocam hala hiçbir şey bilmiyordu. Ona şimdi mi söylemeliyim? Yoksa yarına kadar beklemek daha mı iyi? Şimdi söyleyelim. Haranor, konuşmamız gerek. Her şey yolunda mı? Özel olarak konuşabilir miyiz? Misafirlerden müsaade istedik ve salona geçtik.
Ne oldu, beni korkutuyorsun. Her şey yolunda, ben sadece... Bugün jinekoloğa gittim. Bir şey yaptıracağız. İkiz mi? İkizlerimiz mi olacak? Bir erkek ve bir kız. Genelde oldukça vurdum duymaz olan kocam şimdi duygu seline kapılmıştı. Beni kucağına aldı ve odanın içinde döndürdü. Yüzüme bitmek bilmeyen öpücükler kondurdu. Bu kadar uzun süre gizli tutman çok zalimceydi. Haberlerimin bekleyeceğini düşünmüştüm. Beklemeyecek tek şey sensin Rita ve kalbinin altında taşıdığın değerli şey. Diğer her şey kesinlikle bekleyebilir. Parti, seçim sonuçları her neyse. Beni yere yatırdı ve eliyle karnıma dokundu. İkizler, tanrıların bir hediyesi. Gülümsedim ve elimi onunkinin üzerine koydum. Birden yüksek sesle bağırışlar, kahkahalar ve alkışlar duyduk. Sonra Kasanor konuştu. Umursadığından emin değilim ama kazandın. Başardın Haranor. Televizyonun açılması için sesli komut verdim. Tüm kanallar seçim sonuçlarını yayınlıyordu. Oylar sayıldı ve başkanlık yarışının galibinin Sinyor Carlos olduğunu duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu sözleri tekrarladım. Tanrılar. Ben mi kazandım? Kazandım değil mi? Ve hükümdarın karısı oldum. Kocamın boynuna sarıldım ve onu tebrik ettim ve öptüm. Mutluluktan havalara uçuyordum. Aynı zamanda o an biraz da hüzünlüydüm. Sevincimi sonsuza kadar kalbimde kalacak olan kişiyle paylaşamadığım için üzüldüm. Duygularım yatıştığında Haranor yüzüme baktı ve gülümsedi. First Lady ne düşünüyor? O ölmeseydi hayatımın nasıl olacağını düşünüyorum. Tanışamazdık. Ya da belki tanışırdık. Başka koşullar altında bilirsin. Evet doğru. Sıcak fısıltısı kulağıma ulaştı. Kelimeler köpüklü şarap kadar sarhoş ediciydi. Seni bulurdum aşkım. Nerede olursan ol, oraya giderdim. Ve seni bekliyor olurdum. Haranor bana yumuşak bir gülümseme verdi. Ona teslim olarak gözlerimi kapattım. Şefkatli ellerine ve tatlı öpücüklerine. Çılgın duygularımıza. Buraya kadarmış. Ben burada bitmesini beklemiyordum. Uzun süreceğini düşünmüştüm. Neyse, hikayemizin sonuna geldik. Artık başka bir hikayeye başlayacağım. Hangi hikaye çekmemi isterseniz yorumlara mutlaka yazın. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.